Büyük Rus yazarı Lev Nikolayevich Tolstoy. Kont Tolstoy ile Prenses Maria'nın dördüncü çocuğu olarak 9 Eylül 1828'de Moskova'nın güneyindeki Tula vilayetinin Yasnaya Polyana kasabasında doğdu ve 20 Kasım 1910'da Astapovo'da yaşama gözlerini yumdu. Tolstoy onlarca edebi esere imza attı ancak eserleri kadar nasıl öldüğü de konuşuldu. Ünlü yazarın varlıklı bir aileden gelmesine rağmen bir tren garında yokluk içinde yalnız başına donarak öldüğü iddiası paylaşımları yapıldı. Bu iddialara dayanak olarak Tolstoy'un eski elbiseler içindeki bu görüntüsü gösteriliyor. Peki Tolstoy'un bir tren garında yalnız halde donarak öldüğü iddiası ne kadar doğru? Zengin bir ailenin çocuğu olan Tolstoy girdiği ruhsal bunalımın etkisiyle yaşamın amacını sorgulama ve varlığın manasını anlama çabasıyla birçok kez inzivaya çekildi. 1884 ve 1897 yıllarında iki defa çok arzuladığı uzaklara kaçma girişimi başarısızlıkla sonuçlandı. Aristokrat yaşam tarzını reddedip resmi Hristiyanlık inancını sorgulayan Tolstoy, huzur içinde ölümü karşılayacağı bir yer arayışı için 28 Ekim 1910 gecesi malikanesini terk etti. Tren yolculuğu sırasında yolda zatürreye yakalanmasının ardından Astapova tren istasyonunda bir istasyon şefinin mütevazı çalışma odasında son günlerini geçirdi. 20 Kasım 1910 tarihinde bu evde vefat eden Tolstoy, söylenenin aksine son nefesini verirken yalnız değildi. Yanında özel hekimi Makovitski de vardı. Vefat anında yanında bulunan kızları Tanya ve Şaşa ile oğlu Seroya, Tolstoy'un bilincini yitirmesinin ardından eşi Sofya'nın yanına gelmesine izin verdi. Tolstoy'un kızı Tatyana anılarında bu anı şu şekilde anlatmıştı. Annem yaklaştı, başucuna oturdu ve üstüne eğilerek ona veda etti. Ve suçlu olduğu her şey için bağışlanmasını yalvararak sevecenlik dolu ve gönül okşayıcı sözcükler mırıldandı. Aldığı tek yanıt birkaç derin iç çekmeden ibaretti. Ünlü yazarın bir tren garında donarak ölmesinden önce çekilen son fotoğrafı olduğu iddiasıyla paylaşılan görselinde 1886 yılında Tolstoy'un Moskova'dan Yasnaya Polyana'ya doğru yürüyüşü esnasında çekilmişti. Tolstoy'un bilinen son fotoğrafı vefatından önceki gün Astapovo'da ölüm döşeğinde kaydedilen bu resimdir.